Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerle gördüğünüz gibi yeni aldığım evimi göstereceğim. Arkadaşlar premium bir ev. Gördüğünüz gibi şaka yapıyorum tabii. Arkadaşımın arkadaşlar işte gizlicene girdim bu evin bankasını arıyorum şu an. Bir de C dördüm nerede benim? Dedim lan oğlum ben bir premiumlu ev elime geçmiş. Allah bismillah geldi. Başkanı geldi. Geldi başkan. Başkan. Dur başkan, sakin ol. Sakince halledebiliriz bunu sonra. Kaçtık evden. Çıkacağım arkadaşlar. Şöyle kaçıyormuş gibi yapacağım. Ama normalde. Oğlum gelme lan, gelme. Ana. Kucağına aldın la beni. Bu da bana atmasın bana. Yüzde bin iki yüz katrilyon bana atar. Ha, ben ona çocuğuymuş gibi davranacağım. Bana atmaz inşallah. Bana atacağım lan. Aha bana attı. Bir daha evine girmeyeyim diye. Bak çakallık yaptı. Çakallık yaptı. Nerede lan ev? Benim adım İbrahim'se ben senin evine girerim. Bansız veya banlı. Şimdi dur. Şu taktiği önce bir deneyelim. Hmm. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Bir şey. Arkadaşım oynadı. Başka premiumlu ev. Bu premium lan. Dur bir dakika bakacağım. Hı hı, tamam bu hadi. Bakacağım. Vallahi premiumlu. Bir tane daha premiumlu olur. Hadi gözümüz iyi. Ha, şansımız iyi oğlum. Kaç tane premium var? Baba baba. Görüyor musun premiumları? Ben şöyle çaktırmadan gıçım gıçım gidiyorum eve. Heh. Ruhu bile duymadı. Şimdi kasası inşallah yukarıdadır. Ama daha güzel bir tane ev seçebilirdin değil mi? O zaman direkt anlardık yani. Of oğlum. Adamlar konuşuyor premiumlular. Ama senin kasan nerede? Oğlum ev çok karışık lan. Labirent gibi. Aha. Buradaymış la. Paracıkka. Bir tane oda var. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Selam bebek bebe ben kelebek gibi gibi seslerin daha gerek.
Dur bir dakika. Geç içeriye. Para bizde, dert de bizde. Para bizde. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Oh yeah. Oh yeah. Stardı. Oh yeah. Oh yeah. Oh oh. Come on. La oğlum kaç kere bana attın la? Öldürürüm seni. Öldürürüm sizi oğlum, ben bana atmayacağım. Baba atarı banlarım lan. Hayır oğlum siz kim ki ya? Siz kime şekil ya? Aman kadın mısın desin, beni sinir etme lan. Oğlum bizim başka taktiklerimiz de var. Bizi boş sandın herhalde. Dur, ben şu eve girmem lazım ilk önce. Bir ton taktiğim var. Şöyle. E, şu içi. La oğlum niye çıktın ya? Neyse. Ya buradan içeri girelim ya. Ben bu evi soymadan çıkmam. Gir lan şuraya. Ha, oyunda iki tane bir şey var. Bana mı çek, bana mı? Oğlum öldürürüm sizi. La oğlum ikle şu benim ikle ikle. Hmm, çok güzel. Dur lan. Oğlum niye eve girilmiyor? Oh yeah. Benim kendi evim var lan. Almışsın değil mi? Belki üstümüzden bir kuş geçer. Niye gelmiyor bu eve? Belki niye olmuyor? Niye? Niye olmuyor lan? O zaman artık bana atacak bu. Ona yetki verdi, bana atacak. Aa, ban geliyor, ban geliyor, ban geliyor. Bak ban attı hemen. Belki üstümüzden bir kuş. Sanki bana, bana atmayı yeni öğrenmiş gibi. Bak bunu Romet de verdin. Değil mi? Değil mi senin gidi şakal?
Yavaş. Atma bak, özüm koptu oğlum. Uğraşmayın benimle. Param var. Manyak. Ben sanki senin evine çalmadan gideceğim. <laughs> Ya oğlum kolay. Niye o kadar zor bunlar? Bunların evini niye bu kadar kolay söylüyor? Para yine cukka. Sana gideceğim şimdi. Oh yeah. Oo. Güzel. Bu işi biliyorsun dostum. Bir şey mi dostum? Belki üstümüzden bir kuş geçer. Yoruldum lan, yoruldum. Oğlum senin evini soyarım. Evden kendini soyarım. Gel lan şuraya. Hayır, hayır. Atamazsın. Atamazsın koçum. Kam. Dur. Kam ne demek lan, kom? Kam. Huu. Ha girdim. Allah. İşimiz zor biraz. Huu. Huu. Huu, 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 huu. Lan sen beni yakalayana kadar. Ya. Çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Oh yeah. Oh yeah. Ama şimdi sen beni yakalarsın. Evet evet yakalarsın. Yakalarsın, yakalarsın, yakalarsın. Evet evet evet. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Beni kimse yakalayamaz. Oh yeah. Banka boşmuş zaten. La kaç. Geldi vallahi geldi. Bayağı ben dışarı çıktım. <laughs> Ağla. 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 <laughs> Come on. Yaklaşma toz olursun, kolonyası pişman olur. Çık lan. Çık lan deli. Benim geceğini sanıyorum mal. Ben şimdi girmez miyim şuradan? Allah. Gördü lan. Oh yeah. Yeah, oh yeah. Kasa dolu lan. Dolu. Of görmedi be. Onun var ya. Uçuyorum lan. Gelsin pas kasayı patlatıp. Bay bay. Ama ben bunun evini kaç kere söyledim ya. Selamun aleyküm baba. Ne oldu yine paracık ha? Doldurabildin mi? Doldurabildin mi oğlum he? Al sana para. Doldurdun mu oğlum? Beni dolduramazsın. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video like atmayı, abone olmayı, bildirim açıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Çok zorladım.